Lezzet festivalleri yapıyorlar bu işi.
Le, e, gastroloji miydi?
He, önünde hemen patlatıyorlar onu.
Bundan önceki
Evet,
Gastronomi,
neydi?
gastronomi.
Gastronomi. E, bir, bir gün e, önce e, bana ihbar geldi. Şu mahallede şöyle şöyle. E, ben aslına bakarsan orada gazetecilik yapabilirdik yani. Yazabilirdik. Ama bir gün sonra şey var. Yani sabahında tabii tabii.
Adana'nın tanıtımını önceleyen bir program var.
Ha, ben de senin gibi düşündüm. E, tamam kesiliyor orada ama niye bu şeye denk getiriyorlar?
Bakın Türkiye'nin, Türkiye'de,
Lezzet Festivali'ne, gast-
Veya portakal çiçeğine.
bakın Türkiye'de her tarafta kesilir.
gastronomiye niye denk getiriyorlar diye. Ama ne yaptım? Adana Valiliğine bildirdim. Valilik baskını falan yaptı. Gerekeni yaptı. Ha, bunu yazmış olsaydık ya, e, yansıması olurdu. Ve ya Adana'ya Adana'ya gelen kebap yemezdi yani.
Şeyin önüne geçerdi, o festivalin önüne geçerdi. Yani.
Bakın e, buradaki asıl mesele Adana'da e, o şeyler, diğer meşhur marka burgerler var ya, bunlar tutmuyor kebaptan dolayı.
Evet. Evet.
Yani adam bir e,
Bir de zaten bu Yahudi Siyonizme karşı bir de mücadele edildi. Onların da etkisi var.
onun da etkisi var, e,
Boykotun da.
Boykotun.
boykotun etkisi var ama asıl mesele Adana'da tutmuyor. Birkaç tanesi açıldı ve kapandı.
Evet. Çoğu mağazasını düşürdü.
Yani diğerleri de iş yapamıyor. Yani burada o burgerler falan meşhur isimlerini saymıyorum şu anda.
Evet.
Bu Adana tutmamasının sebebi kebap. Yani adam e, her ne kadar Adanalı kebapçılar biraz saçmaladılar fiyatta.
Kültür farkı.
Onu kabul ederek söylüyorum ben.
Hiç sorma ya ki ya etin kilo fiyatına Adana kebabı satıyorlar ya.
E, evet evet yani saçmaladılar.
beş yüz liraya ne böyle saçma şey olur mu?
beş yüz lira altı yüz lira kebap vermeye başladılar. Yani ondan e, on katı kazanıyor adam. Yani ona şey yapıyor.
Bu konuları artık işleyelim. İsterseniz buradan başlayalım.
E, ve Türkiye'nin Türkiye'nin hemen her yerine fiyatlar aldığımızda en fazla pahalı yer Adana şu anda.
Sonra Ekrem İmamoğlu konusuna gelelim. Doğru.
Yani ciddi anlamda artık şeyin tadını kaçırdılar bizim kebapçılarımız.
Yanında zaten kebaptan çok garnitür getiriyorlar. Garnitürü satıyor bize yani. Salata çeşitleri otuz tane.
Şimdi Adana'da kebabın neden tuttuğunu aslında bir girmek gerekiyor. Az çok ben bu piyasayı da şey yap, araştırdığımızda sirkülasyon olduğu için Adana kebap tutuyor. Şimdi bir işletmenin aylık gideri yüz bin, yüz bin liraysa orada iki yüz bin lira da ciro yapsanız, elli bin lira ciro yapsanız o yüz bin değişmiyor.
yüz bin lira.
Adam duruyor.
Evet, maliyet hep aynı.
Vergi devam ediyor. S G K devam ediyor. Dolayısıyla Adanalı'nın sayesinde Adana kebabı meşhur. Kebapçılardan dolayı değil.
Hmm.
Kaldı ki kebapçıların çoğu Adanalı değil.
Doğru.
Ama Adana'nın kültüründe kebap kültürü olduğu için Adana kebabı meşhur oldu. Yoksa kebapçılarımız çok iyi yaptığı için değil. Yani başka vilayete gittiğiniz zaman sana taze salata, taze pişmiş getiremezler. Çünkü sirkülasyon yok.
Doğru.
Ama Adana'daki Adana'daki bu arkadaşlarımız fiyatları artıraraktan bunu kırmaya başladılar şu anda.
Malzemeyi eksiltiyorlar ister istemez.
Özellikle bu bayramda tamam yine birçok yer dolu ama gittiğim, baktığımız zaman ciddi bir sıkıntı var şu anda. Ee, eskisi gibi kimse gidip de kebap yiyemiyor.
Ya aynı aynı kebap.